Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün sizlerle birlikte bu senenin belki de en büyük halka arzı olacak olan Doğu Aras Enerji'nin halka arzını inceleyeceğiz. Öncelikle halka arzı tanıyacağız. Talep toplaması nedir? Ne kadar lot toplanıyor? Dağıtımı nedir? Bunları inceleyeceğiz. Ardından arkadaşlar en önemlisi bilanço tarafını inceleyeceğiz. Şirket nasıl? Güçlü mü? İyi mi? Ucuz mu? Pahalı mı? Bunları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar analize geçmeden önce nasıl ki biz burada bir temel analiz yapıyoruz, nelere bakacağımızı biliyoruz. Siz de buna benzer bir bilgi hakim olmak istiyorsanız Udemy'de temel analiz eğitimimiz yüklü. yüzde elli indirimli şekilde açıklamalar kısmında linki var. Tıklayıp alabilirsiniz dedikten sonra gelin buyurun bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar artık bizim kendi şeyimiz halka arzı bu konsepte tanıtıyoruz. Bilginiz olsun dedikten sonra nedir? Doğu Aras Enerji kodu ARASE kodu ile geçen yüzde ellisi Kiler grubun, yüzde ellisi Çalık grubun olan bir enerji firması. Talep toplaması dört beş Kasım görünüyor arkadaşlar. yüz on T L. Biraz ucuz mu pahalı mı? Yani hepinizin kafasında bu olabilir. Bakacağız. En sonunda bakın şurada var zaten data. Oransal dağıtım olacak arkadaşlar. Ek satışlar dahil on altı milyon lot dağıtımı satışı var. Toplam bir nokta yedi milyar T L'lik bir halka arz arkadaşlar. Çok çok büyük bir halka arz. Başkent Gaz bir nokta altı küsurlardaydı. Yani bu da bir nokta yedi milyar T L'lik bir halka arz. Bakacağız. Oransal olması bu kadar büyük bir arzda hoşuma gitti. Yani oransal olması mantıklı. Eşit olmaması yani K Y bunu taşıyamazdı zaten. Bakalım. Konuşacağız. Şimdi arkadaşlar arzı tanıyalım. Ne dedik? İşte kodunu söyledik. En iyi gayret aracılığıyla yapılacak. Toplam altmış yedi milyon lotu var bu arkadaşın. Bunun on altı milyonu ek satış dahil satıyor. Ee, yüzde halka açıklık oranı ek satışla gerçekleşirse ki bence gerçekleşir, yüzde yirmi dört olacak arkadaşlar. E, dört beş Kasım nedir? Bu hafta Perşembe, Cuma. Bilginiz olsun. Taahhütleri nedir? Satmama taahhütü var. Bir de fiyat istikrar işlemi taahhüdü var. Bakacağız. Okuyayım detaylarını size söyleyeyim. E, satmama taahhüdü şirket halka arz edilen payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren yüz seksen gün, tüm şirket ortakları için bir yıl boyunca satmama taahhütü var. İkincisi arkadaşlar fiyat istikrarı planlanıyor. Halka arz gelirinin yüzde yirmi beşi yani bir nokta yedi milyar T L'nin yüzde yirmi beşi ne yapar arkadaşlar? E, dört yüz yirmi dört yüz yirmi beş milyon T L bir para yapar. yüzde yirmi beşi kadar bir fonun fiyat istikrar işlemde kullanması hedefleniyor. Yani bir nokta yedi milyar T L'nin yüzde yirmi beşi fiyat istikrarı için kullanılacak arkadaşlar. Güzel, okey. Dağıtım oranlarına bakalım. Dağıtım oranları dedik oransal dağıtım olacak. Ee, bu toplam dağıtılacak lotun yüzde altmışı yurt içi bireysele, yüzde otuzu yurt içi kurumsala ve yüzde onu yurt dışı kurumsala ayrılmış. Eğer ki şu yurt içi ve yurt dışı kurumsaldan satılmayan pay olursa bunlar yurt içi bireysele doğru aktarılır her zaman olduğu gibi.
Yani oransaldan şunu da şöyle de bahsedeyim, oransal. Yani oransalda on bin liralık talep edenle yüz bin liralık talep eden bir değil arkadaşlar. Hani veya bin liralık talep eden bir değil. Ne kadar çok talep edilirse ona göre daha fazla alıyor. Bilginiz olsun ama arz ciddi büyük, bir nokta yedi milyar T L'lik bir arz. Kaç lot düşer arkadaşlar? Oransal dağıtımda böyle bir tahmin yapmayı e, beğenmiyorum, sevmiyorum. Zaten çok da gerçekçi bir şey olmuyor. Çünkü oransal dağıtım gelecek talebin büyüklüğüne göre, miktar olarak büyüklüğüne göre değişir arkadaşlar. Aracı kurumlara bir bakalım. Yani olmayan bankaları yazdım. Akbank ve İşbank yok. Geri kalan hepsi var. Aracı kurum olarak da zaten Tacirler Yatırım ve Halkbank'tı bunun e, konsorsiyum lideri. Bankalar içinde Akbank, İşbank yok. Diğer bütün bankalar var. Aracı kurumlarda da bütün aracı kurumlar var. Neden halka arz oluyor? Baktığımız vakit dostlar. Para ortaklara gidiyor arkadaşlar. E, açıklamada da ortaklar karar verecek. Yani bu para ne yapılacağına dair. E, şöyle bir yatırım olacak, böyle bir şey olacak gibi bir data yok. Ortaklar karar verecek. Burası biraz hoşuma gitmedi açıkçası. Şirketi tanımamız gerekirse arkadaşlar benim gördüğüm şirket Doğu Anadolu bölgesinde faaliyet gösteren bir enerji firması. Erzurum, Ağrı, Ardahan, Bayburt, Erzincan, Kars, Iğdır yedi il elli sekiz ilçede yaklaşık işte bir milyon aboneye hizmet sağlarken e, perakende alanında ise tüm Türkiye'ye hizmet sunmaktadır gibi bir e, işlevi var. Yani Doğu ve Doğu Anadolu tarafında, Karadeniz'de var kısmen. E, o tarafta işlem yapıyor arkadaşlar. Ne yapmış? İşte Doğu Aras Enerji Yatırımları A Ş enerji sektöründe gün geçtikçe büyümekte. Bünyesine katmış olduğu deneyimli uzman kadrosu ve sistemde yapmış olduğu çağdaş değişiklikler, değişikliklerle sürekli kesintisiz hizmet sağlayan grup şirketleriyle müşterilerine hizmet vermeyi sürdürmektedir. Yani kısacası şu: elektriği üretiyor, kısmen başka yerden satın alıyor aynı zamanda. Buradaki dediğimiz saydığımız illerdeki bir milyon aboneye hizmet veriyor. Bu adamın işi bu. Finansal durumuna gelelim. En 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 önemli taraf burası. Şimdi dostlar bakalım. İlk etapta bilanço. Şimdi dönem varlıklara baktığımız vakit şöyle toplam dönem varlıkları iki bin on dokuzda yedi yüz yetmiş yedi milyonmuş. iki bin yirmi sonunda bir nokta bir milyar T L'nin üzerine kadar çıkmış. Ciddi artmış. iki bin yirmi bir ikinci dönemde de bir nokta iki milyar T L'lere gelmiş. Güzel, dönem varlıklarda artış var. En fazla artışı getiren şey neymiş arkadaşlar? Bakın iki bin on dokuz iki bin yirmi tarafında nakit nakit benzerlerinde ciddi artış olmuş. Şirketin elindeki para artmış ciddi manada. Alacaklarda ciddi bir artış olmuş. Onu da söyleyelim. E, alacaklarda artış olması da iyidir. Şimdi bakalım duran varlıklar ne olmuş? Toplam duran varlıkları e, yani iki bin on dokuzda bir milyar T L'ymiş. iki bin yirmide de bir milyar T L. Yani yeni bir açılış, yeni bir tesis gibi bir durum olmamış o arada. iki bin yirmi bir ikinci çeyrekte de bir nokta iki milyar T L'ye yaklaşmış. Burada, burada da hafif bir e, toplam varlığında bir artış olmuş. Şey, duran varlığında. Toplam varlık tarafı ise iki bin on dokuzda bir nokta sekiz iken iki bin yirmi bir, iki, pardon, iki bin yirmi sonunda iki nokta iki milyar T L. Yani yaklaşık toplam varlığı dört yüz milyon T L civarında bir artış sağlamış. Güzel. Dönem varlıkları güzel yani. O noktada bir sıkıntı görmüyoruz. Birazdan, e, cari oran taraflarını vesaire tek tek bakacağız. Borçluluk durumuna göre neymiş onu inceleyeceğiz. Gelir tablosuna baktığımız vakit dostlar direkt aşağıya doğru inelim. Net dönem kar tarafından bakalım. iki bin on dokuzda bu firma dört yüz yirmi yedi milyon net kar açıklarken iki bin yirmide dört yüz altmış bir milyon net kar açıklıyor. Okey mi? Şimdi bir de, e, ilk iki dönem için karşılaştırması var. İlk iki dönemde iki yüz otuz üç milyon kar açıklamış iki bin yirmi ikinci dönemde. iki bin yirmi birde ise bu üç yüz bir milyonmuş. Hmm. Dönem bazında da bir artışı var kar tarafında. Kar marjı tarafını merak ederim ben genelde. Bunun esas faaliyet tarafında, fakat bu tarafta hesaplanmamış. Hmm, bakayım, evet hesaplanmamış. Keşke biz de videodan önce hesaplayıp koysaydık. Lakin çok çok önemli mi? Değil. Neden? Adamın karı gittikçe artarak devam ediyor. Rasyolarına bakalım. Önemli kısım bu aslında. Diğer tarafta okuyoruz. Adam şöyle artmış, böyle artmış gibi ama önemli olan rasyo tarafı. Şimdi cari oran arkadaşlar adamın sıfır nokta doksan ikiymiş. Buradan bir on sekize çıkmış. Şu anda iki bin yirmi bir yılında ikinci dönemde bir yirmi dört. Okey. Yani arkadaşlar cari oran dediğimiz noktada bir ve birin üstünde olmasını öncelikle biz bunun isteriz. Tamam mı? Şimdi bu arkadaş bir on sekiz iki bin yirmi sonunda, şu an iki bin yirmi birde de açıkladığı en güncel bilançoya göre bir yirmi dört. Okeydir. Yani nedir? Bu arkadaş kısa vadeli borçlarının tamamını ödüyor. Geriye de parası kalıyor demektir. Yani bu firma için bu okey. Asit teste baktığımız vakit stokları çıkarttıktan sonra bir on dokuzluk güncel bir oranı var. Bu da okeydir. Negatif bir durum değil. Pozitif yorumlayabiliriz. Nakit oran elindeki nakitlerde de dediğimiz gibi iki, bakın iki bin on dokuz iki bin yirmiden hani nakit artmış diyorduk ya, orana yansımış zaten sıfır on yediden sıfır otuz dört olmuş, çarpı iki olmuş. Şu anda sıfır otuzlarda, biz bunu sıfır yirminin üstü bizler için okeydir. sıfır otuz okey. Yani şeyde likidite oranlar tarafında pozitif yorumlu bir bilançosu var. İyi bir bilançoya sahip. Şöyle baktığımız vakit kısa vadeli yükümlülükler bölü toplam varlıklarda gün geçtikçe bir azalması var. Sebebi toplam varlıklar artarken kısa vadeli yükümlülüklerinde hafif geri çekilmeler. Öz kaynaklar bölü toplam varlıklara baktığımız vakit dostlar burada sıfır otuz ikilerden iki bin on sekizde şu an sıfır elli üçte. Yani nedir arkadaşlar? Zaten toplam varlığında bir artış var. Payda tarafı artıyor ama öz kaynak tarafı da arttığı için artışta. Daha toplam varlığa göre öz kaynağı daha fazla artıyor. Yani bunu da pozitif olarak yorumluyorum arkadaşlar. Yani kısacası şu: şirketin bilanço tarafında, borç tarafında bir sıkıntısı yok. Görünmüyor yani. Eğer ki şu cari oran olsun, nakit oran olsun belli, belli noktaların altında olsaydı derdik ki sıkıntılı, bu arkadaş ödeyemez borcunu derdik. Ama ve lakin burada benim videonun başında söylediğim gibi aklıma takılan şey şu: bir nokta yedi milyar T L'lik bir tahta bu. Bunu kaldırmak da biraz zor.
Kaldırılır mı? Kaldırılır. Yani Başkent Gaz'da ilk on günden sonra kaldırdılar ama bakalım yani ee, biraz zor, büyük bir tahta. Şimdi bu arkadaşlar inceleme yaparken arkadaşlar fiyat kazanç oranı tarafında bakın Enerjisa'dır, Ak Enerji, işte A N, Aydem, Zorlu Enerji gibi bu firmaların F K'larına bakmışlar. Ortalama sekiz yirmi beş demişler. Hmm. Ama sektörün hepsine bakmamışlar. Biz de bunlara bakalım demişler. Bunlara bakmışlar. Enerji sektörü. Ben enerji sektörünün hepsine bakacağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Yurt içi benzer işte analiz sonucu ne gelmiş? F K sekiz yirmi beş gelmiş. F D bölü F A V Ökleri de dokuz altmış üç gelmiş. Bunu söylüyor. Şöyle geçelim. Birazdan şimdi bakacağız. Ucuzluk pahalılık durumuna göre sabredelim. İskonto durumu hesaplamış. Ben bu hesabı size tek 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 anlatmayacağım. Sonuç olarak demiş ki biz yüzde on altı iskontolu biz bunun halka arzını çıkıyoruz. Nedir? Bizim o normaldeki fiyatımız yüz otuz bir T L demiş. Bu da yüzde on altı iskontoya geliyor. yüz on liradan halka arza çıkıyor. Evet, gelelim şimdi bizim hesap tarafına. Ucuz muyuz, pahalı mıyız? Şimdi dostlar baktığımız vakit iki bin, şimdi fiyat kazanç oranı nasıl hesaplıyoruz? Hisse, hisse güncel fiyatı yüz on T L bölü hisse başı kar. Hisse başı karı nasıl yapıyoruz? Net kar bölü toplam lot sayısı yapıyoruz. Toplam lot sayısı değişmedi. altmış yedi milyon. Bir sermaye artırımı yapıp da oradan değişme gelmedi. Şimdi buradan iki bin yirmi yılı sonu ve iki bin yirmi bir yılı ikinci çeyreğine göre iki tane hesapladım. Şimdi bakacağız. Şimdi bakın bu arkadaşın iki bin yirmi yılı, şöyle yaklaştırayım. iki bin yirmi yılı sonunda bakın dört yüz altmış bir milyon küsuratlı bir rakamı var. iki bin yirmi bir yılı sonunda da üç yüz bir milyon küsuratlı rakam var. Ben bunları aldım tabii ki. Sıkıntı yok. Şimdi bakacağız. Şimdi net kar dört yüz altmış bir milyon küsuratı. Burada böyle altmış yedi milyon lot yaptığımızda hisse başı kar altı nokta doksan diyelim buraya. Kuruşluk bir H B K'sı var. F K tarafında da bunu yüz onu böldüğümüz vakit on beş nokta doksan altılık bir fiyat kazanç oranı çıktı şirketin iki bin yirmi yılı sonundaki kâra göre. iki bin yirmi bir ikinci çeyrekteki duruma göre bakarsak da o zaman da yirmi beş, ya pardon yirmi dört buçukluk bir F K'sı çıktı. Okey. Şimdi bu arkadaşlar ne yapmıştı bunu hesaplarken? Şeyi hesaplarken rasyo tarafına bakalım. E, rasyo tarafında şurada ne yapmışlardı? Şimdi sektörde belli bir, iki, üç, dört, beş tane firmaya göre hesaplamışlar. Ortalama sekiz yirmi beş demişler F K. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi, e, bunlar sekiz yirmi beş demişler. sekiz yirmi beşe göre bunların kendi hesapladıklarına göre bakarsak bu firma pahalı deriz yani. Deriz ki bir on beş çıktı. iki bin yirmi birdeki açıklanana göre de yirmi beş düz hesap çıktı deriz. Fakat şöyle bir durum var dostlar. Şimdi biz indiğimiz vakit şurada sektöre baktığımız vakit enerji sektörü. Bu da enerji sektöründe olacak. Mesela Enerjisa'ya baktığımız vakit Enerjisa'nın en son açıkladığı güncel duruma göre bakarsak arkadaşlar Enerjisa'ya inelim.
Bakın iki bin yirmi sonunda Enerjisa neymiş? on üç nokta altıymış F K'sı. Sektör on beş buçukmuş. Şu anda son noktada sektörün fiyat kazanç oranı elli üç nokta altı. Yani sektörün F K'sı elli üç nokta altı. Tamam, bu enerji saydı. O almış ya mesela, biz gelin Aken'e de bakalım. Ak Enerji'yi almış mesela. Ak Enerji'ye bakalım. Ak Enerji zarar açıkladığı için bir şey yok. F K'sı gelmedi. Fakat e, e, enerji sektörü elli üç nokta altı. Mesela başka bildiğimiz enerji sektöründen başka bir şey daha bakalım. ODAŞ bakalım. ODAŞ elektrik. Aklıma gelenlere bakıyorum yani. Birazdan yine yüklesin. Şimdi ODAŞ'a bakıyorum arkadaşlar. Evet, ODAŞ'ta da yine şey olduğu için elli üç nokta altı geliyor. Tamam, başka bir tane daha bakayım. ODAŞ. Şöyle bir enerji yazalım şuraya arkadaşlar. Ne varsa gelsin enerji. Enerji, zorlu enerjilik, Aksa, Aksu'ya diyelim. Aydem vardı yani. Aydem'e bakalım. Gelsin bakalım. Aydem'de yine bakın elli üç nokta altı. Sektör yani arkadaşlar sektör aldıklarına göre sektör. E, bir de I N bakalım. Hadi I N de olsun. I N enerji de olsun. Enerji sektöründeki durum neymiş? Bir bakalım, inceleyelim. Bir daha hesaplattıralım. I N'de de yine elli üç nokta altı. Yani enerji sektörü elli üç nokta altı. Bunlar e, zarar açıkladıkları için, küçülmede oldukları için yüzde birmiş. O yüzden F K'sı çıkmaz. Çünkü zararda yani, o yüzden çıkmaz. Bir zararda olmayan bir tane bulalım ya. İ P K'ye bakalım. Bu da enerji sektöründe sonuçta. Bakın mesela, aa, bu gerçi bu petrol diye geçiyor. Enerji diye geçmiyor. Bunu çok oradan e, karşılaştırmayalım. Şöyle bir enerji diyelim. Ee, bakalım. Margün'e bakalım mesela. Margün'ün F K tarafı neymiş? Yani en son yaptık. Evet. Bakın mesela Margün F K dört buçuk geliyor. Enerji sektörü elli üç nokta altı. Yani sonuç. Sonuç olarak arkadaşlar enerji sektörü, bunun firmanın gireceği sektörün ortalaması güncel anlamda elli üç nokta altılık bir F K'sı var. Tamam mı? iki bin yirmi sonuna bakarsak on altı düz hesap F K'sı var. iki bin yirmi bir ortasına bakarsak yirmi beş diyelim buna düz hesap. Yani fiyat kazanç oranı tarafında ucuz kalıyor dostlar. He. Şimdi bunlar e, ilgili fiyat tespit raporu, raporunu hazırlayan arkadaşlar. Şurada bakın. Mesela şurada enerjisi işte nedir? A N'e bakmış, Aydem'e bakmış, Zorlu'ya bakmış gibi ortalama sektörün F K'sı demiş. Kendince bu beş firmaya göre kendini konumlandırmak istemiş. sekiz yirmi beş demiş. sekiz yirmi beşe göre bakarsak bu ciddi pahalı deriz. Ama ve lakin ben ucuz olduğunu, yani, yani bulunduğu sektör, enerji sektörüne daha demin de gösterdiğim noktada şurada bakın. Enerji sektörü şu sarı bar olan ne görünüyor? elli üç nokta altı. elli üç nokta altıya göre bunun ucuz olduğunu, uygun konumlandığını söyleyebilirim. Lakin benim buradaki ana çekincem şu.
Ee, bir nokta yedi milyar T L'lik bir tahta burası. Oransal olması güzel olmuş. Öncelikle onu söyleyeyim. Sebebi şu, yani kurumsal da olacağı için bunun içinde daha iyi yukarı yönlü bir hareket yapacaksa sürülebilir. Ayrıca halka arz geliri bir nokta yedi milyar T L'nin yüzde yirmi beşi fiyat istikrarı tarafında kullanılacaktı. Yani yüz on lirayı korumaya çalışacak bir dört yüz yirmi beş milyon T L'lik bir para var orada. Yani biraz zor bir tahta. Ee, şirket pozitif, yani finansalları pozitif, herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Benim aklıma takılan iki tane soru işareti var. Birincisi para ortaklara gidiyor. Şirkete direkt bir giriş yok. Ortaklar ne yapacak? Hani açıklarlarsa biz bu parayı işte alıp bir yerde bir, bir şey yapacağız, yatırım yapacağız derlerse pozitif yorumlanır ama şu an için öyle bir durum yok. Para ortaklara gidiyor. Bu birinci benim kafama takılan. İkincisi çok büyük bir tahta. bir nokta yedi milyar T L'lik bir tahta. İkincisi bu. Pozitif yorumlayacağım şeylerse bilançosu pozitif. Yani finansal tarafı pozitif. Ucuz mu pahalı mı tarafta F K'ya göre, sektörüne göre ucuz konumlanmış. Oransal olması bu büyüklükteki bir halka arzın, bunu da iyi yorumluyorum, pozitif yorumluyorum. İçinde kurumsal yatırımcı da girecek olması, bunu da pozitif yorumluyorum. Ama ve lakin para ortaklara gidiyor. bir nokta yedi milyar T L büyük bir, e, şey tahta. dört yüz yirmi beş milyon T L'si fiyat istikrarına göre, e, kullanacaklarını söylemişler. Onda pozitif olduğunu söyledim. Yani durum, kendi baktığım, gördüğüm çekincelerimi ve pozitiflikleri sizlere özetlemeye çalıştım. Soracaksınız yorumlarda, katılacak mısınız? Ben bütün halka arzlara katılırım. Net yani. Hepsi benim için yeni bir, e, şeydir. Yeni bir adaydır. Genellikle de yüzde doksanından da kâr ettik şimdiye kadar. Etmediklerimiz var mı? E tabii ki var. Yani şimdi isimlerini saymayayım burada. Hala bekleyenleri var mı? Var tabii ki. Buna da katılacağım. Ne kadar katılacağım onu bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Ama ve lakin büyük bir tahta. Başkent Gaz gibi olur mu? Ya, soranlarınız var yorumlarda. Neden olmasın veya olmayabilir. Diğer Aydem gibi de olabilir. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.